Arkadaşlar bugün hedik yapmaya karar aldık. Yani bizim bildiğimiz annelerden gördüğümüz dirgit denir bu. Çocukların diş bulgurlarında yapılır. Yarım kilo buğday ıslattım akşamdan. 2 su bardağı da nohut ıslattım. İkisini yıkadım. Tertemiz yıkadım. Düdüklüme koydum. Üzerine de sıcak su ilave edip pişireceğim. Cevizle sunumumuzu yapacağız.
İster şekerli, ister tuzlu.
İster şekerli, ister aşure gibi de yiyen oluyor bunu. Şeker konuyor piştikten sonra tuz koymadığımız için. Tuzunu, karabiberini, cevizini koyarsak tuzlu dirgit oluyor bu. Şekerli isteyen şekerli de yapılıyor. Tuzlu da dediğim gibi Antalya usulü. Biz bunu pek yaparız, yeriz çocuklarımla. Kışın havalar soğuk olduğu için harika oluyor. Biraz da sulu koyuyorum, böyle sulu yapıyorum. Onun suyu daha bir lezzet veriyor buğday olduğu için. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Besin değeri fazla. Yapıp deneyenlere afiyet olsun canım.
Şimdi kaynamasını bekliyoruz.
Evet, kaynadıktan sonra düdüklümüzü kapatacağız.
Kaç dakika pişecek?
En az 45 dakika pişiriyorum. Ondan sonra pişirdikten sonra kapağını açıp şöyle bir karıştırıyorum. Baktım ki suyu yüzündeyse biraz daha özleştiriyorum. Harika bir lezzet oluyor. Böyle cevizlerimizi de hep kıralım. Şöyle temizleriz. Cevizlerimizi dirgitimizin üstüne ister döverek ister bütün bütün isteğe göre yaparız hep.
Ceviz nerenin cevizi?
Cevizimi aldım, bir arkadaş satıyordu. Sipariş veriyorum. Her yıl bir çuval alıyorum cevizimi. Pişme saatini ayarlayacağım şimdi. 45 dakikaya getireceğim düdüklümü. O kendisi bana haber veriyor piştiğini.
33. Hızlı gitmesin.
Evet. Tamam.
Tamam, 45 dakika. Tamam. O pişti.
Altını mı kısacağız şimdi?
Evet, altını kısıyorum. Tamam, bak tamam. Hı. Cevizlerimizi kırdık, bitirdik. Şu an şimdi sunumumuza geçeceğiz.